Tamam, sakin ol Mustafa.
Ben ne zaman evleneceğim ya?
Ama sen de bu çocuğu evlenecek diye getirdin buraya. Ben
Kanki ben bu adama çok üzülüyorum ya.
Ya kapat şu televizyonu ya. Bu adama niye üzülüyorsun sen ya?
Abi baksana adam evlenememiş.
Ya evlenemesin, yapacak bir şey yok. Herkes evlenecek diye bir şey yok.
Kanki param var mı ya?
Para mı?
Ha.
Vallahi hiç yok ya kanki. 14 dolar var.
Ya bana para lazım da ne yapacağız?
Ne yapacağım parayı ya?
İş için lazım da. Dur bakayım ya, aklıma bir şey geldi benim.
Ne geldi? Dur ben de içeceğim. Dur. Susadım, gazoz içeceğim. Ramazan falan değil de mi lan, içebilirim.
Yo, Ramazan değil.
Ha, tamam.
Dedemin gazozu ha.
Aha belli belli çarpıyor adamı. Aa, yağmur yağıyor.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Nereye gidiyoruz lan?
Sen biliyordur muhtemelen de biraz sürpriz olsun.
Oğlum yağmur da yavaş sür. Bu araba kimin ya?
Ama bu şey amcamın.
Amcanın mı? Sende ne iş var?
Ha, ödünç aldım. 2 senedir daha götüremedim.
Nerede ki amcan?
Amcam dedemin yanında yaşıyor işte.
Deden nerede? Gerçi dedeni ziyaret etmiştik, hatırladım, tamam. Oğlum bu nasıl dede?
Dedem bu. Ne yapıyorsun, ne diyorsun ya? Aa, dede hiç formunu kaybetmemişsin ha.
Kazinoya mı gidiyoruz?
Hazineye gidiyoruz tabii ki de.
Ya oğlum kumarda bizde şans yok ya. Oynamayayım kumar. Hop!
Yok canım, kumar oynamayacağız ki.
Ne yapacağız oğlum o?
Gazetede gördüm. Bir tane araba veriyorlarmış burada.
Ya hileli o, çıkmıyor araba ya.
Lan oğlum bu araba benimkinin aynısı.
Oğlum harbiden lan. Ama bu şey, bu 2025 kasalı. Bak bak, görüyor musun? Parlıyor.
Neyse hiç yoktan pembe.
Pembe mi? Sen pembe hiç sevmezsin ki ya. Ne alaka?
Pembe için kurşun yerim. Ya şimdi buradan çark çeviriyormuşuz işte. Şu araba gelirse arabayı alıyorum.
Ha bu arabayı alacağız ha.
Ya, ya, ya bana hep kıyafet çıkıyor.
Sen de buna inandın.
Bana hep pilot veriyorlar. Seyyar yıldızı da.
Bak bak Yasin gel gel bak sana. Bak bunun arkasında bak bir mekanizma var, görüyor musun? Bak. Bak bak. Bak ondan dolayı asla araba çıkmıyor.
Evet.
Hep yalan bu.
Sen bunları nereden biliyorsun?
Bir de deriniz yani.
Biz de deriniz.
Hey çevir bak ama gönlün olsun ya. Çıkmayacak.
Ya Allah. Bismillah. Yay çıktı ya.
Oho. Ne çıktı?
Yatak yayı.
<laughs> Tamam ben çeviriyorum. Hadi. Hadi. Ya bak ben sana dedim ya. Hile var bunda dedim ben sana ya. Yavaşladı son anda.
Ne yapacağız?
Ah dur. <laughs> Yılan dansı yapacağız. Ne yapacağız? Gidem eve gidem ya. Hadi televizyon izlemeye devam. Hadi.
Ya ne evi? Araba lazım diyorum sana.
Ya ne yapacaksın arabayı ya?
Ara pembe olması lazım.
Araba var ya dışarıda.
Ya da lüks olması lazım.
Ya bu lüks mü amına? Bu gerçi pembe. Abla sana demedim, yanlış anlama.
Siktir orospu, affedersin.
Ablacım ne demek gazoz yok ya? Allah Allah ya. Ya Yasin. Yasin ya bırak şu kızları izleme ya.
Efendim?
Hadi ya yürü gidelim. Gel ben senin işini çözeceğim.
Nereye gidiyorsun?
Benim amcam vardı ya. Adamın şeyi var. Oto bilmem nesi var. Gel. O oto galeri değil de otolu bir şey.
Galerisi mi var?
Gel.
Allah Allah.
O sana oto ne?
Otobot. Otobot.
Otobot mu? Yok canım. Decepticon.
Arabayı biri çarpmış.
Yasin sana soru.
Zor.
Yağmurda koşarsak mı ıslanırız yoksa normal gidersek mi daha çok ıslanırız?
Durursak daha çok ıslanırız.
Ya bu adam her şeyi biliyor ya.
Ulan ne büyük adam ya. Bilmediğin hale yok ama. Ulan her şey de biliyor ama.
Ay Yusuf amcam ya, ne yapıyorsun ya? Gel. Abi, poz veriyorum. Çek. Bu amcam influencer da. Bize araba lazım ya. Bunlardan verebilir mi? Satılık değilmiş.
Ya şöyle bir iki kere verse.
Abi o zaman bize bir araba bul ya. Evet merhaba. Aa tamam. Bir tane diyor birinin diyor bana borcu var diyor. Arabayı aldı diyor. Geri getirmedi diyor. Arabayı diyor geri getirin diyor. Arabayı kullanın diyor.
Olur.
Hadi. Bak bak amcamın arabayı görüyor musun bak. Amcam pek bir cimridir benim ya.
Oğlum galericilerin hepsi öyle oluyor ya.
Ya şimdi arabayı alıp geleceğiz ya, sen kullanacaksın sonra geri istiyor hemen. Akşamına haberin olsun.
Allah Allah, o kadar zahmet çekeceğiz.
Ya işte yapacak bir şey yok. O zahmetin karşılığı arabayı kullanmak işte.
İnşallah çok zahmet çekmeyiz.
Ya bir şey olmaz, ne olacak? Gidip adamı tartaklarız kardeş, arabayı ver alırız geliriz, ne olacak ki yani en fazla.
A few moments later.
Amcam aradı diyor ki helikopterleri indirin.
Kardeşim ne oluyor? Hani birkaç kişi dövüp gidecektik.
Amcam mesaj attı diyor ki orada diyor kocaman bir helikopter var, onu çalın gelin diyor. Bu mu? Bu helikopter mi lan? Yarısı yok oğlum bunun. Bu daha inşa halinde ya, bu değil. Bu çabuk.
Nereye gidiyorsun?
Düz git. Amcam mesaj attı diyor ki leave the area. Ne demek lan bu?
Ne bileyim ben, İngilizcem yok ki benim.
Aa şurada biri var, şuna soralım. Abi selamünaleyküm. Leave the area ne demek? Konuş.
Arabamı al demek herhalde.
Evet.
Yok gittiymiş.
O demek değilmiş. Ya giden bari ya, yapacak bir şey yok. Amcam gene bir şeyler diyor ya. Ah dur oğlum.
Ay senin amcana.
Dur be. Ah.
Yo, while you're out there,
Amcam aradı diyor ki şuraya girin, bolt cutter alın. Bolt cutter neyse.
Oğlum hani iki adam dövüp alacaktık arabamızı.
Ne bileyim anlamadım ki ya. Ha buldum. Bolt bu ne oğlum, ne yapacağız? Ha? Ha biri yardım istiyor Yasin. Buyur emmi, ne oldu ya? Oh ulan. Oh, oh ense.
Yanlış kişiye ulaştın ahbap.
Adam çekişle vurdu. Abi bize çekişle saldırıyorlar ya. Abi ne yapıyor? Oğlum bunlar ne böyle? Bir tane daha geliyor.
Bunlar derin derin kaç.
Oh, vuramadım. Ne oluyor lan? Bu kimin arabası?
Bilmiyorum.
Bin bin. Yasin çekil. Aa, yok sen sür, vazgeçtim. Tamam ben mi süreyim? Arkaya bineceğim.
Gel.
Hadi la. Allah Allah, sabaha kadar burada mı duracağız?
Ne işin var lan senin burada?
Ufak bir kaza yaşandı.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Sen nasılsın?
Daha iyi günlerim olmuştu. Aa, kapı yok. Aa. Ah düştüm. Ah.
E ya buraya bir.
Kapı açık kaldı.
Oğlum bu araba yamuk ya.
Ankara'ya gideceğiz.
Oğlum bu araba yana çekiyor ya. Bir sanayiye götüren bunu.
Eh gel bura bura.
Nasıl bura?
Bura işte, buraya getireceğiz çantayı.
Bura değildir ya.
Bura buraya işte ya. Aa, bana güvenmiyor musun sen ya?
Oğlum en son binaya çıktığımızda ne olduğunu bir hatırlasana. Oğlum benim yükseklik korkum var lan, bakamıyorum.
Oğlum bura yüksek değil o kadar bak. Şuradan bak. Aradan. Bak bak gel.
Oğlum çok esiyor lan.
Aa, tutmasaydım düşeceğim. Aa! Doğru dedin ya. Gel. Yusuf amca. Alkol Yusuf amca. Hallettik. Hadi arabayı şey yap. Nerede araba? Hacı bir işimiz daha varmış.
Ne işi?
Vallahi araba işi işte ya. Bilmiyorum, bakacağız, hadi gidiyoruz. Amcam diyor ki şuradaki yere girin.
Allah senin amcan bizi her yere sokuyor. Onun için dedem emaneti çektim geldim.
Alakaya. <laughs> Ah, oha, çüş. İçim dışıma çıktı ama.
La amcan niye hep böyle pis işler bize yaptırıyor?
Ya amcam aslında özünde iyi de çevresi pis ya. Oh, mermi bitmiş. Kimse kalmadı herhalde. Çok taht. Oha. Bu bot işine yaramaz mı bot?
O operasyon botu gibi ya.
Sen ne yapacaksın arabayı bana bir söyle sen.
Ya hayırlı bir iş için lazım ya.
Sık sık bunlar manyak gibi. Ah ananı gibi ölüyorum.
Evet Yasin, artık büyük gün geldi. Arabayı almaya gidiyoruz.
Hani son işti ya. Sürekli son iş son iş diye.
Yok ya bak dur sakin ol. Ben dedim amcama dedim ki yeter amca ya dedim ya. Biz senin oyuncağın değiliz dedim ya. Yeter artık dedim ya. Dedim ver şu arabayı artık ya. Dedim kaç tane iş yaptık ya. Tamam gülüm kızma sen de özür dilerim dedi. Hani yalvardı bana. Dedim arabanın yanında para ister misin dedi. 2 tane de araba vereyim. Bir arkadaşına bir sana vereyim dedi. Bir de üstüne para yok dedim amca tamam sen bize arabayı ver. Söz verdin ver yeter ya dedim. Amca bokunu yiyeyim yeter artık ver şu bize arabayı yeter ya. <laughs>
Oğlum iki arabayı niye istemedin?
Boş ver şimdi adamı da zora sokmayalım. Hadi gidelim. Geldik.
Ne yapacağız? Bak biraz anlat.
Amcam dedi ki şuna bin.
Tamam.
Buna değil. Buna değil la. O değil. Ha buna hatırlıyor musun bunu şeyden aldıydık adamlardan.
Aa, yok hatırlayamadım.
Tabii sen o sıra başını vurduydun normal hatırlayamazsın. Senin arabayı daha doğrusu amcamın arabayı adamlar kiralamış amcamla. Sonra vermemişler geri. Bunlar da kaçırıyor baksana gemiye koymuşlar arabayı. Gidip arabayı alacağız.
Ama nasıl bir araba? Gemiye koyduklarına göre iyi bir arabadır ha.
Tabii oğlum amcam ne öyle kötü arabalarla iş olmaz.
Bunlar kaçakçı falan mı lan?
Yo, amcam daha yeni mesaj attı dedi ki adamlar tehlikeli olabilir. Ha, olabilir ama kesin değil olabilir dedi. Siz yine de şey yapın dedi.
Ha. Ne yapacağız?
Geminin demirinden yukarı çıkacağız gel.
Oğlum biz komando muyuz lan? Komandoymuşuz.
Allah. Ay yağmurlu da ya. Vallahi kayma dikkat et. Yasin neredesin? Vay anasını.
İçerideyim. Lan duydular.
Duyarlar tabii. Yasin bunlar paralı asker lan. Yasin ne yaptın burada?
Oh be. Oh be. Oh be. Arabayı duyunca pat pat indirdim.
Aa Türkiye. Amcam diyor ki terminale gir.
Terminale niye gidiyorsun?
Terminale gir gir.
Otobüs mü bekleyeceğiz bir de?
Lan! Helikopter hallettim. Hayır. Yasin senin araba bu konteynerlerin birinde. Bulmamız lazım.
Hemen arıyorum.
Amcam öyle dedi.
Ha. Oy buldum arabayı.
Buldun mu? Geliyorum. Ya atlama her yere. Oh. Amcam diyor ki gemide diyor helikopterler var onlara binin diyor.
Nasıl geldim?
Bu helikoptere eskortluk edin diyor.
Tövbe estağfurullah.
İndir abi, indir, indir. Bravo, tamam hadi git. Gözüm görmesin seni. Senin arabaya bir bakayım ya.
Abicim güle güle.
Still checking is the place still cold. Moving
Oy. Canavar ya.
Biz bunu nasıl indireceğiz aşağı?
Uç.
Nereden?
Önünden.
Emin misin?
Eminim.
away, no place, no snow. Straight chilling with my niggas.
Family.
Amcam diyor ki arabayı parçalayın demiyor da hasar görürse sıkıntı yok, hallederim ben diyor. O zaman kolaya giriyorum. Kolo. Geldik amcam. Al. Tamir et bunu. Camları parçalandı. Nasıl araba?
Oğlum şimdi ben bunu sürebilecek miyim?
Süreceksin tabii.
Ya bu.
Hay be Yasin'im hayırlı olsun be.
Eyvallah eyvallah. O kadar zahmet çektik dedik ama ya. Çok iyi be. Sese bak.
Amcam akşam istiyor, haberin olsun.
Ya akşam değil de yarın gitsem olmaz mı?
Yarın mı? Ey tamam, ben amcama derim.
Ha. Bak.
Çocuk uyumasın mı ya derim. Akşam akşam uykusu gelmiştir derim. Sabah ama sabahın altında getir.
Sabah 6 uyanırsam getiririm ya. Çünkü akşam lazım araba da.
Tamam gel gel. İşte, ben şu sağda müsait bir yerde kaptan indir. Ben gidiyorum.
Hemen indiririm.
Tamam yavaş tamam. Araba çok şey yapma. Gel tamir eder amcam. Hadi neyse hadi. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz bakalım.
Ya sen bu arabayı ne yapacaksın ya?
Valla kanka söylemeyeyim ya. Lazım işte.
Ey tamam hadi ya tamam hadi.
Hadi görüşürüz. Lan önüne baksana.
Bu lan Yasin araba değil mi lan bu? Yasin. Ne yapıyor lan o?
Gel gel. Tavuklu pilav yiyelim.
Aa Yasin'e bak. Oğlum bunun için mi aldı lan bu arabayı? Koş lan koş. Lan.
Ya işte öyle Fenerbahçe şampiyon olamıyor.
Yasin.
Ah Zafer.
Ne yapıyorsun ya?
Sen burada ne işin var? Ne oldu?
Ya gördüm bir selam vereyim dedim. Bu oğlum arabayı bunun için mi aldın?
Ya muhabbet ediyorduk ya ne güzel.
Allah Allah. Ah ne vuruyorsun oğlum? Ha bak.
Evlenmek benim de hakkım.
Dur dur. <laughs> Ya tamam da bu bak bir sürü işe girdik. Ölümden döndük lan kaç kere. Bunun için miydi?
Ama araba güzel ya.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Amcam arabayı istiyor.
Senin amcanı